Merhaba yay burçları. Bugün roman açılımı yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. En son bakacağız. Evet, şimdi her bir satırın anlamı olacak tabii ki. Geçmiş, bugün ve gelecek şeklinde ya da sebep, olan ve sonucu şeklinde de değerlendirebilirsiniz bunu. Ben tabii ki her bir sütunu ayrı ayrı yorumlamış olacağım. Evet, şimdi ilk sütunda bugünlerde sizin dikkat ettiğiniz, belki de sizin için en önemli olan şey nedir? Onu görmüş olacağız. Yıldız kartı çıkmış. Şimdi yıldız kartı tabii ki içimizi dökme, artık kontrol etmemize gerek olmayan bir zaman içinde olduğumuzu söylüyor. Belki de uzun zamandır kendinizi tutuyorsunuz. Duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmek konusunda belki de uygun bir fırsat bulamamış olabilirsiniz. Ama artık bununla ilgili şanslı bir zamanda olduğunuzu söylüyor. Anlayışla karşılanacak çünkü olumlu duygularınız, düşüncelerinizle ilgili olabilir. Olumsuzlarla da ilgili olabilir. Onun haricinde tabii ki inkar mekanizmasından çıkış anlamına da gelir. Belki de şu ana kadar Kendinizi tutuyordunuz ya da görmek istemediğiniz, yüzleşmek istemediğiniz, kabul etmek istemediğiniz bazı şeyleri kavrarsınız, anlarsınız ve bunun neticesinde de tabii ki kendinizi rahatlamış hissedersiniz. Gençliğin, güzelliğin, diriliğin kartıdır. Bu şekilde elde edilebileceğini söyler. Geçmişinde bakın size bir zafer duygusu yaşatmış olabilir bu konu. Fakat burada tabii ki yani belki de bir girişimde bulundunuz, istediğiniz gibi de sonuçlandırdınız ya da kararınızın, duygunuzun, düşüncenizin arkasında durarak ne yapmak istiyorsanız bunu istediğiniz şekilde tamamlamış olabilirsiniz. Bir zafer duygusu belki de hissettirmiş olabilir size. Kendinizi takdir edin diyor zaten burada değnek altılısı. Ama belki de yani burada sizin peşinizden gelmemişlerdir. Yani onları harekete geçirememişsinizdir belki de ya da onları ikna edememişsinizdir mesela. Ama buna takılmayın diyor. Yine sizin bu duruşunuzdan kaynaklı size olan saygıları arttı. Yani saygınlığın artmasıyla da ilgili bir karttır aynı zamanda değnek altılısı. Yani sadece belki de hazır olmadıkları için sizin peşinizden gelmediler ya da ikna olmadılar. Yani onlar hazır olduklarında zaten size katılacaklar diyor. Geleceğine baktığımızda bakın burada belki de sizin canınızı sıkacak bir gelişme olabilir ve hatta artık bu konuda ilerleyemiyorum dediğiniz bir aşamaya da gelebilirsiniz burada. En azından burada belirsizlik bitti diye sevinmelisiniz. Yani siz burada belki de zaman zaman umut ediyorsunuz ama olumsuz bazı gelişmeler oluyor. Siz tekrar ayağa kalkıp devam ediyorsunuz vesaire. Ama artık dediğim gibi yani burada tükendim, ilerleyemiyorum dediğiniz bir noktaya gelebilirsiniz. Fakat bu son diyor. Yani bundan sonra artık sizin moralinizi bozacak gelişmeler olmayacak. Ve siz bu duygu durumundan da kısa bir süre sonra çıkacaksınız aslında. Burada güneş kartını da görüyoruz. Şimdi tabii ki burada en azından bir süreliğine hiçbir şey yapmayın diyor. Burada biraz hareketsiz kalın. Hani belki de duygularınızı, düşüncelerinizi ifade ettikten sonra hani böyle bir süreç yaşanabilir daha sonra. Dediğim gibi burada siz duygusal olarak ne kadar hırpalandınız, belki de bunun tespitini yapmanız gerekiyor. Biraz sakinleşmeniz için hiçbir şey yapmamanız gerekiyor olabilir bu konuda. Ve ama bir yandan da hani planınızı yapmaya başlayın diyor. Yani siz ne yapacaksınız? Sizin tavrınız ne olacak? Davranışınız ne olacak? Burada eğer siz bu konu ya da kişiyle ilgili olarak artık hiçbir şey yapmazsanız, bir çaba göstermezseniz size kimse bir şey söyleyemez diyor. Ama eğer ki devam etmek isterseniz de kendinizi korumaya alın diyor burada. Yani belki de burada Yani kendinizi duygusal açıdan da çok fazla hırpalamamaya özen göstererek daha dikkatli, temkinli davranmanız gerekebilir. Gelelim ikinci sütuna. Burada da çevrenizle ilgili konuları göreceğiz. Burada belki de aileniz, arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız ya da partnerinizle ilgili konuları görmüş oluyoruz. Şimdi değnek kraliçesi çıkmış burada. Saraylı bir kart olduğu için belki de bir kişi sizin odak noktanız olabilir, bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Onun haricinde tabii ki belki de karşınıza birdenbire bir konu çıkabilir. Çok fazla değerlendirme yapmaya imkan bulamayabilirsiniz. Burada çabuk karar vermeniz gerekebilir. İçinizdeki sese güvenin diyor orada. Sizi doğru yönlendirecek, doğru karar vereceksiniz diyor. Aynı zamanda burada destekleme pozisyonunda olmalısınız diyor çevrenizle ilgili bu konularda. Yani sizin belki de yapmak istediğiniz bazı şeyler vardır, ihtiyaç duyduğunuz bazı şeyler vardır. Ama onların hayata geçirilmesi ya da onların harekete geçirilmesiyle ilgili uygun bir zamanda değilsiniz diyor. Siz ne isteniyor, neye ihtiyaç duyuluyor? Bu konularda uyanık olun ve onlara destek verin, yani yardımcı olun. Bunların sonuçları iyi olacak diyor. Geçmişinde bakın yeni bir süreç başlamış olabilir bu konuda. Siz bu yeni süreçten kaynaklı biraz endişe ediyor, korkuyor olabilirsiniz diyor Joker kartı. Yeterince bilgiye sahip olmadığınızı ya da kontrolün sizde olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Yeterince güçlü hissetmiyorsunuzdur kendinizi ama hani bazen bunların hiçbir önemi olmaz diyor Joker kartı. Bazen inançla adımımızı atmalıyız. O bugünlerden biridir diyor Joker kartı. Çünkü burada eğer kendinize güvenle hareket ederseniz, adımınızı atarsanız güzel bir yolculuk olacak. Bu yeni yeni şeyler öğreneceksiniz diyor. Geleceğine baktığımızda bakın yine bir kılıç kartı ama burada siz olan şeyi olması gerektiğinden daha fazla ciddiye almışsınız gibi gözüküyor. Yani burada belki de istemediğiniz bir gelişme olabilir, bir tartışma durumu olabilir, bir gerginlik söz konusu olabilir ama hani siz çok fazla çatık kaşlarla bakıyorsunuz olaya. Biraz rahatlayın, hatta mümkünse biraz esprili olun diyor. Yani burada kılıç onlusunda bahsettiğim konular da belki de hani sizin o kadar da fazla kafanızı takmanızı gerektirecek bir durum da olmayabilir. Karşılıklı gelmişler. Burada bir döngü de oluşmuş olabilir bakın hayatınızda. Böyle bir şey yaşanıyor. Ondan sonra sizin moraliniz bozuluyor. Siz olayı çok fazla ciddiye alıyorsunuz. Duygularınıza yoğunlaşmamanız gerekiyor burada aslında. Aklınızı mantığınızı kullanarak soğukkanlı davranmanız, sakin olmanız gerekiyor. Belki daha rahat tavırlar sergilemeniz gerekiyor belki de, ama bunu yapamadığınız için tekrar belki de işte kılıç onlusuna dönüp burada tekrar moralinizi bozan bir durum gerçekleşiyor olabilir. Buradaki tavsiye konularını eğer belki de dikkate alırsanız bu döngüden de çıkabilirsiniz belki de. Detayların önemli olduğunu söylüyor. Dediğim gibi siz eğer sakin kalmayı becerir ve ne söyleniyor ya da olay nedir buna odaklı olursanız, bunları kavramaya çalışırsanız eğer öğreneceğiniz bir şey var orada, bunu gözden kaçırmamalısınız diyor. Gelelim üçüncü sütuna. Burada da umutlarınız, korkularınız nedir sizin, onu görmüş olacağız. Şimdi bir döngü de burada görüyoruz bakın, değnek kraliçesi ile ermiş kartı arasında. Şimdi sizin belki de ulaşmak istediğiniz bir yer olabilir, bir kişi olabilir, belki de burada bahsettiğim kişi. Yani siz oraya istikrarlı bir şekilde ilerlediğinizi düşündüğünüz bir zaman içerisinde olabilirsiniz ve belki de bu amacınıza, bu hedefinize ulaşmayı tabii ki umut ediyorsunuzdur. Ama bunun olmaması da sizin korkunuzdur mesela. Ama burada işte disiplinli bir şekilde ne yapılması gerekiyorsa tamam, acele etmeyin ama olması gereken yerde olması gereken adımları da attığınızın bilincinde olun diyor. Aynı zamanda olgun, ağırbaşlı tavırlar sizin işinize yarar bu konuda. Detaylara dikkat edin diyor yine aynı şekilde bakın ikinci kez bu mesajı verdi. Tabii ki burada belki kendinizi sosyal hayattan çekip kendi alanınızda biraz vakit geçirme ihtiyacı da hissediyor olabilirsiniz. Bu sizin umudunuz olabilir. Hani böyle bir zamana çok ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Sizin sorumluluklarınız çok fazla ve yapılması gereken de çok fazla şey olabilir. Ama buna ihtiyaç duyuyorsunuz ve çevrenizdeki kişilere de bunu açıkça söylemelisiniz belki de. Yani belki de bir soru işareti vardır kafanızda. Bunu çözebilmek için de sadece içinize dönerek bunu çözebileceğinizi, kendi kendinize bir değerlendirme yaparak bunu bulabileceğinizi söylüyor. Bu konunun geçmişinde de bakın bir cömertlik, bir ikramda bulunma ya da bir adım atma, belki de bir girişimde bulunma, yardımcı olma gibi bir durum söz konusu olmuş olabilir. Ama bir beklentiniz varsa bu karşılanmayacak, beklenti olmadan bunları yapmalısınız diyor. Yani burada belki de maddi yardımlarda bulunma gibi bir durumsa iyilik yapıyorum hissiyle de yapmayın bunu. Çünkü bu sizin davranışlarınız, sözlerinize yansıyabilir. Olumlu netice alamazsınız. Siz sadece burada olması gerekeni yapıyorsunuz siz. Bu hissiyatla yaparsanız eğer bunun sonuçlarının iyi olacağını söylüyor Tılsım Altılısı.
Şimdi bu konunun geleceğine baktığımızda bakın asılan adamı görüyoruz. Şimdi bir süre hareketsiz kalmanızda fayda var gibi gözüküyor. Hani bu konuyla ilgili. Siz belki de müdahale etme girişimde bulunma gibi bir istek içerisinde olabilirsiniz ama orada tereddüt anı da yaşıyorsanız eğer o uygun bir zaman değil diyor işte. Yani uygun bir zaman çok kısa bir süre sonra gelecek. O zaman tereddüt etmeyeceksiniz zaten. Yani uygun zaman buymuş diyeceksiniz. Burada bir teslimiyet duygusu, iyi şeyler olacak kabulüyle, iyimser bir bakış açısıyla, sabırla bekleyiş içerisinde olmanız gerekiyor olabilir. Olaya geniş açıdan bakın diyor burada da. Hani bu olayın sonrasında belki de işte o müdahalede bulunmanız gerektiği zamanda o zaman da bir geniş açıdan bakmak olaya demek ki daha isabetli olacak. Gelelim dördüncü sütuna. Burada da sizin belki de planlarınızda olan, tahmin ettiğiniz ya da fark edilmesi oldukça kolay konunuz nedir? Onu görmüş olacağız. Kılıç ası çıkmış. Şimdi kılıç ası motivasyonun kartıdır elbette. Yine bakın burada da bir döngü görüyoruz. İmparator kartıyla kılıç ası ile arasında bir döngünün oluştuğunu görüyoruz burada. Şimdi dediğim gibi burada yine sizin aklınızda bir soru işareti olabilir. Bunun çözümüyle ilgili olarak bir motivasyona ihtiyacınız olabilir. Yani burada zaman zaman bu konuya enerjinizi vererek çözemeyeceksiniz diyor. Mutlaka bir köşeye çekilmelisiniz ve yoğunlaşmalısınız. Belki de gözünüzün önünde canlandırmalısınız nasıl çözeceğinizle ilgili olarak. Yani zaten yani bu sorunu çözmeye, hedefinize ulaşmaya bir adım kalmış diyor. Ama burada kararlı ve motive olmak zorundasınız. Ve belki de sizi harekete geçiren, size enerji veren ya da başarılı şeyler, başarılı sonuçlar elde etmenizi sağlayacak o hissiyatınız nedir acaba? Bunu hatırlamaya, bunu bulmaya, bunu uyandırmaya çalışın diyor. Ya da sizin güçlü bir tarafınız vardır, ekstra bir özelliğiniz. Bunu kullanırsanız işiniz daha kolay olur diyor. Şimdi bu konunun geçmişinde de yine bir tamamlanma durumu söz konusu olmuş olabilir. İstediğiniz şeyi tam da istediğiniz gibi tamamlamışsınızdır. Bundan kaynaklı bir rahatlama, keyif alma ve hatta belki de bir dansın, müziğin, eğlencenin eşlik ettiği artık bir mola zamanına geçiş yapmışsınızdır. Mesela bir dinlenme zamanı. Ama orada da boş durmayın diyor. Sonraki işlerinizle ilgili plan yapın. Kafanızda belki de bu planı yapabilirsiniz ama hani bir çekirdek kadronun bir araya getirilmesi ya da hazırlıklara başlanması ile ilgili bir süreç olarak da düşünebilirsiniz bu mola zamanını diyor. Geleceğe baktığımızda bakın değnek üçlüsünü görüyoruz. Burada siz manzaraya son derece hakimsiniz gibi gözüküyor.
Siz detayları görebilecek kadar yakındasınız. Büyük tabloyu görebilecek kadar da uzaktasınız. Tam olması gereken yerden manzaraya bakıyorsunuz gibi gözüküyor. Yani var olan bir şeyin geliştirilmesi, büyütülmesi gibi bir niyetiniz, bir planınız olabilir. Ama bununla ilgili bir sürece de ihtiyaç duyuluyor olabilir. Yani hemen adım atılıp yapılacak bir şey değil. Bununla ilgili dediğim gibi hazırlık aşamaları gerekiyor olabilir bununla ilgili. Ama bu konuda kendinize güvenin. Gayet isabetli bir düşünceniz var sizin diyor. Ve mutlaka bunu hayata geçirmelisiniz diyor. Yani belki de geçmişte yaptığınız bazı şeylerin meyvesini de toplama zamanı olabilir bu. Onlardan faydalanabilirsiniz. İşinize yarar yani. Evet, gelelim 5. Sütuna. Burada da sizin tahminlerinizde olmayan, belki de sürpriz niteliğinde olan ya da belki de çok da fazla fark edemeyeceğiniz konunuz nedir onu görmüş olacağız. İmparator kartı çıkmış. Şimdi İmparator kartı tabii ki işlerimiz, sorumluluklarımızla ilgili konuları ifade ediyor. Belki bir gelişme olabilir, bununla ilgili bir haber alabilirsiniz. Ama bir sıkıntı duymadan ne yapılması gerekiyorsa yaparsınız. Ve burada bakın yapılması gereken şeylerle ilgili olarak ya da sizin bir beklentiniz, bir ihtiyacınız varsa hani bunların çevrenizdeki kişiler tarafından tahmin edilmesini beklemeyin diyor burada. Kendinizi ifade ederseniz yapılacak. Hani belki de burada yapılacak olan şeylerle ilgili nasılsa biliyorlar şeklinde bir düşünceniz de olabilir. Ama onlar unutmuş da olabilirler. O yüzden belki de sizin hatırlatmanız gerekebilir burada. Yani kendinizi ifade ederseniz hani bir şey gözden kaçmayacak ya da sizin o ihtiyaç duyduğunuz şey nedir? Yapılmasını istediğiniz şey nedir? Hani bu yapılacak zaten. Böyle bir potansiyel var diyor. Ama tabii ki eğer ki burada siz ifade ettiğiniz halde yapılmıyorsa orada da durup düşünmelisiniz diyor. Belki de sizin gelişiminizle ilgili olarak sizin yapmanız gereken belki de kendi yeteneklerinizi, kendinizi ispat edebileceğiniz bir fırsatla da karşılaşmış olabilirsiniz orada. Siz ihtiyacınızı söyleyin, yapılmadıysa bu sizinle ilgili olarak bir fırsat işte. Kendinizi ispat edebileceksiniz. O yüzden korkmadan kendinizi ortaya koyun diyor. Evet, gelelim geçmişindeki konuya bu durumun. Tılsım Kraliçesi çıkmış bakın. Şimdi belki de tabii bu bir kadınla ilgili olabilir. Nasıl bir insandır? Üretken, pratik, sempatik, keyfine düşkün, dayanıklı, ılımlı tavırları olan, yumuşak tavırları olan, gözlem yapmayı seven bir kadındır. Belki de o kadınla, bir kadınla ilgili olabilir bu durum. Onun haricinde tabii ki sizin Belki de bazı endişeleriniz ya da korkularınızla da ilgili olabilir. Yani tılsım kraliçesi sahip olduğunuz belki de varlıklarınızla ya da içinde bulunduğunuz durumla ilgili ya da duygusal olarak da olabilir elbette. Yani bir korkunuz, bir endişeniz olabileceğini ama bunu ifade ederseniz yine bakın bunun boş olduğunu, gayet güvende olacağınız bir zaman dilimi içerisinde olduğunuzu söylüyor aynı zamanda. Hani kendinizi güvende hissettiğiniz bir konuyla ilgili olabilir. Yani sizi sevdiğinden, önemsediğinden son derece eminsinizdir mesela. Tabii mutlaka tılsım kraliçesi olmak zorunda değil. Bu durumla da ilgili olabilir. Geleceğine baktığımızda bakın yine bir saraylı kart çıkmış. Belki de 20 yaş civarında ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtiyor Kupa Prensi. Belki de böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir neticesinde. Şimdi tabii ki burada yani siz bir fırsatla da karşılaşabilirsiniz <clears throat> ayrıca. Tabii ki bu ne kadar sevildiğinizi, önemsendiğinizi görebileceğiniz küçük bir jest olabilir. Tabii bu küçüktür ama sonuç olarak mutlu eder. Böyle bir şey olabilir elbette. Ve burada aynı zamanda bakın duygusal destek vermeniz gereken bir durumla da karşılaştırabilir sizi. Yani siz belki de benim elimden bir şey gelmez diye düşünebilirsiniz o noktada ama siz yine de elinizden geleni yapın diyor. Çünkü sizden bekleniyor ya da siz kilit görev görüyor olabilirsiniz orada. Siz sonuçlandırabilirsiniz yani bu durumu. O yüzden karşınızdaki kişinin endişeleri, korkuları olabilir, üzgündür vesaire. Yani hangi açıdan duygusal desteğe ihtiyaç duyuyorsa elinizden gelen neyse bunu yapmalısınız diyor. Yani burada İmparator kartında bahsettiğim bu haber belki de vesaire. Hani bunlar da yine belki de bu Tılsım Kraliçesi diye bahsettiğim kişiden olabilir. Gelelim 6. sütuna. Burada da sizin kısa vadeli gelecek konunuz nedir? Onu görmüş olacağız. Şimdi burada kılıç dokuzlusunu görüyoruz. Biraz kendinizi üzgün hissedebilirsiniz. Belki de anlaşılmadığınızı, yeterince desteklenmediğinizi düşünebilirsiniz. Gereken desteği alamadığınızı düşünebilirsiniz burada. Fakat burada cesur olun diyor. Yalnız kalmaktan korkmayın ya da desteklenmemekten korkmayın. Siz burada duygunuz, düşünceniz her neyse bunun arkasında durabilin diyor. Yani başkaları desteklemez ya da ben yalnız kalırım, anlaşılmam endişesiyle gerçek duygu ya da düşüncelerinizi İfade etmekten çekinmeyin ve bunların arkasında durmaktan da çekinmeyin diyor. Aynı zamanda ümidinizi de koruyun diyor. Evet, bu konunun geçmişine bakın, bir uzaklaşma enerjisi oluşmuş gibi gözüküyor zaten. Bir kişiden ya da bir konudan yavaşça uzaklaştığınızı fark etmiş olabilirsiniz. Tabii ki bu gayet normal diyor ölüm kartı. Artık bize faydası olmayan ve gelişimimize katkıda bulunmayan tabii ki eski şeyler ya da kişiler hayatımızdan yavaşça uzaklaşmalı ki yenileri girebilsin. Ondan dolayı tabii ki burada eğer güçlüyse bu duygu daha sonra bunun tekrar canlandığını da görebilirsiniz. Çünkü son kart değildir tarotun ya da büyük arkananın son kartı değildir. Tekrar bir canlanma durumu da söz konusu olabilir. Bu konunun geleceğine baktığımızda bakın güzel bir kartla karşılaşıyoruz. Tılsım dokuzlusu çıkmış. Siz büyük badireler atlattınız. Evet, çok belki de üzücü şeyler ya da çok mücadeleli günler geçirdiniz ama artık o günlerde değilsiniz. Artık tahsil etme zamanı diyor tılsım dokuzlusu. Ve kendinize olan güveninizi de tazeleyin burada. Kendinizi takdir etmeyi ve neler başardığınızın da farkında olmayı unutmayın diyor ayrıca. Belki de hayatınızı şekillendirme ya da hayatınız içerisinde var olan bir konuyla ilgili bir şekillendirme durumu da söz konusu olabilir. Yani burada sizin esnek bir alanınız var aslında, farkında olmayabilirsiniz, düşünün diyor. Yani siz bir sınırlandırılmışlık var ya da yani burada bir özgür alanım olmadı, özgür bir alanım yok diye düşünüyor olabilirsiniz. Fakat hani burada yanılıyorsunuz diyor. Yani belki de bir alışkanlıktan kaynaklı. Bakış açınızı biraz daha genişletin. Bunu istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz diyor. Evet, gelelim son sütuna. Burada da uzun vadeli geleceğiniz nedir onu görmüş olacağız. Tılsım ikilisi çıkmış. Bir karar vermek istiyor gibisiniz bakın burada. Üstelik burada sizi üzen konuyla ilgili olabilir. Hani sonucu olarak çıkmış burada. Bir hüküm verme, bir sonuca varma, bir karar vermek gerekliymiş gibi geliyor olabilir size ama karar vermek için uygun bir zaman değil diyor. Çünkü burada olması gerekenler yaşanıyor. Bir süreç yaşanıyor şu anda. Tılsımlar halen havada diyor. Bunlar eninde sonunda yere düşecekler. O zaman durum değişebilir. Duygularınız, düşünceleriniz değişebilir. O zaman tekrar değerlendirebilirsiniz. Şu anda bu konuyla ilgili istediğiniz gelişmeler olmuyorsa bile ya da genel olarak istemediğiniz şeyler oluyorsa bile biraz dikkatinizi sorumluluklarınıza, işlerinize verin. Kafanızı dağıtın, yani bu konuyu düşünmeyin diyor. Bu moralinizi bozan ve istediğiniz gelişmelerin olmadığını düşündüğünüz bu konuyla ilgili biraz kafanızı dağıtın, dikkatinizi, enerjinizi oraya vermeyin diyor aynı zamanda. Bu konunun geçmişinde bakın. Belki de bir yoksunluk hissi yaşamış olabilirsiniz. Bir şeyin ya da bir kişinin eksikliğini duymuş olabilirsiniz. Bu biraz sizi üzmüş olabilir. Ya da tabii burada maddi yetersizlikler de söz konusu olmuş olabilir. Ya da bir şeyi yapmak istiyorsunuz ama bir engel var, bunu aşamıyorsunuz. O sizin canınızı sıkmış olabilir. Ya da tabii ki geçmişte bazı yanlış kararlar vermiş olduğunuzu fark etmişsinizdir. Ondan da kaynaklı olabilir. Her ne olursa olsun siz burada sorun odaklısınız diyor. Aslında çözüm odaklı olsanız bu duygu durumundan çıkacaksınız ve ne yapabileceğinizi de orada göreceksiniz çok kolay bir şekilde diyor. Geleceğine baktığımızda yine güzel bir kart çıkmış. Güç kartı. Şimdi burada tabii ki kendinizi güçlü hissedeceğiniz bir zamanınız olabileceğini söylüyor. Bu gücün sebebi iç rahatlığıdır, iç huzurudur. Elimizden geleni yaptık demenin huzurudur. Tabii bununla ilgili olarak da anlaşma yolunu tercih edin, uzlaşmacı olun, anlamaya çalışın, yumuşak tavırlar sergileyin diyor. Durum ne olursa olsun, konu ne olursa olsun bunun neticesine bakın. Tılsım ikilisine bahsettiğim konuların neticesinde hani size belki de garip gelen, gereksiz gelen bazı durumlar bile olsa anlayışla yaklaşın diyor. Bu şekilde olursa siz elimden geleni yaptım demenin huzuruyla kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Aynı zamanda bu konunun muhatabı her kimse ya da birçok kişi de olabilir elbette. Onların gözünde de daha güçlü bir pozisyonda olacaksınız. Sonsuzluk işareti var bakın. Yani bu kalıcı da olacak, unutulmayacak da diyor. Evet, burada tabii ki egonuzu kendinizden uzak tuttuğunuzdan da emin olun diyor. Gurur, kibir yapmayın burada. O da yine kilit bir görev üstleniyor olabilir. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Rutinler yaratmak bazısında şifadır, bazısında zulüm. Sen hangisini test et. Belki de hiçbir şeyin rutin haline gelmesine izin vermemelisin. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.